Herkese yepyeni bir videoyla merhaba. Bugün sizinle boş ev turu çekeceğim. Burası kuzenimin evi. Onunla birlikte geldik ve birlikte boş ev turu çekeceğiz. İlk başta bir giriş yapayım dedim sizinle. Bu kapıdan girdik. Burası 3+1 Dublex bir daire. Şöyle bir merdiveni var yukarı çıkan. Öncelikle bunu gösterelim. Evet, zaten giriş kapısını çektim. Şimdi ilk kattan başlıyoruz. İlk başta şöyle şu odadan başlayalım. Bu oda kare, küçük bir oda. Şöyle bir balkonu var. Bu oda yemek odası olarak kullanılacak. Normalde çocuk odası olarak geçiyor. Fakat yeni evliler için yemek odası olarak kullanmak ideal. Balkonuna geçelim sizinle. Böyle parke zemini. Kapıyı açalım. Şu şekilde bir balkonu var. Bu balkon da çok ideal, kare. Her dekorasyona uygun bir balkon. Manzarayı da gösterelim. Çok güzel bir manzarası var. Tam güneş gören bir ev. Güney cephesi oluyor. <laughs> Böyle bu odadan şimdi çıkalım. Diğer odalara gezelim. Şimdi buradan çıkalım. Şöyle giderken koridorda bir dolap var. Bu dolap hem yüklük hem de askılık, kıyafet askılığı hem de ayakkabılık olarak kullanılan bir dolap. İçini de göstereyim size. Şöyle geniş bir alanı var. Buranın üzerinde mesela ben olsaydım yastık, yorgan bu tarz şeyler koyabilirdim buraya. Çünkü yani hani üst kısımlar zaten az kullanılan kısımlardır her zaman. Ne ayakkabı ne de ceket bir şey koyamazsın. Az kullanılan misafir havluları veya misafir yastıkları, yorganları kullanılabilir, koyulabilir. Şöyle alt rafı var. Burası geniş bir raf olduğu için ben olsaydım buraya bir raf daha koyar, ayakkabılık şeklinde kullanırdım. Çünkü hani altta olduğu için ayakkabılık kullanmaya ideal. Şöyle bir kısmı var. Burası zaten askılık. Paltolar, ceketler vesaire asılır.
Yine yukarıda bir dolabı var. Bu da yüklük şeklinde kullanılabilir. Burayı da kapatalım. En altta da yine genişçe bir raf var. Burada da yine aynı şekilde ayakkabılık olarak kullanılabilir veya çizme koyulabilir buraya. Bu şekilde bırakılıp uzun çizmeler koyulabilir. Evet, burayı da kapatalım. Şöyle koridordan ikinci odaya girelim. Öncelikle odanın bir kapısına bakalım. Kapısı böyle ortası camlı, güzel bir kapı. Evet, bu odada salon olarak kullanılacak bir oda. Gayet güzel, ferah ve yine aynı şekilde güneş manzarası, güzel bir manzara görüyor. Şu şekilde panjurları var. Antalya bölgesinde panjur çok kullanılıyor. Çünkü burası yazın çok sıcak olduğu için ve güneşten insanlar yandığı için yazları burayı kapatıp kendilerini güneşten absorbe ediyorlar. Camlar çift cam. Bu arada bunu da burada söyleyeyim. Bütün camlar çift cam. Zeminler yine parke. Alçıpan kullanılmış bu odada. Bu çok güzel bir sistem. Ben çok seviyorum. Mesela bunun içerisine ışıklandırma yapılabilir veya dışına ışıklandırma yapılabilir. Şu şekilde bir balkonu var. Balkona yine böyle bir kapıdan geçiyoruz. Bu kapıda panjur eksik bu arada. Buraya panjur yapılabilir. Balkon da aynı şekilde geniş ve ferah. Şöyle bir geçelim. Burada çamaşır askılığı var. Bu da güzel bir sistem. Antalya bölgesinde çok kullanılan bir sistem. Aynı zamanda bu balkona mutfaktan da girilebiliyor. Bu yönden de çok iyi. Şimdi çıkalım burada. Tekrar koridora geçtik. Koridora geçtiğimizde yine tekrar hatırlatma yapayım. Zeminler bu şekilde. Mermer desenli. Aynı şekilde şu anda üst kısımlarda alçıpana benzer bir sistem yapılmış ve ben bu sistemi çok beğendim. Mesela bazı evlerde şöyle bir şey yapılıyor. Bu koridor için söylüyorum. Bu aralık kısma manzara desenleri koyuyorlar. Hani bizim çok tercih ettiğimiz, çok beğendiğimiz şeyler değil aslında ama kullanılıyor. Zaman zaman çok güzel ve koridoru çok ferah yapıyor. Şimdi koridordan 3. odaya geçiyoruz ve burası mutfak.
Evet, mutfağa girdiğimizde öncelikle karşımıza şöyle bir cam çıkıyor. Bunlar çok kullanılan bir sistem. Şu şekilde açtığımızda küçücük, hani balkon denilemez buna zaten, küçücük bir alan var. Mesela buraya buranın bu şekilde kullanılması çok iyi bence. Çünkü çöpü mesela buraya koyabiliriz, kullanabiliriz çöpü burada. Veya çiçek tarzı bir şeyler kullanabiliriz balkonun bu kısmında. Balkonda diyemiyorum. Buranın tam olarak isminin ne olduğunu bilemiyorum. Her neyse. Bu şekilde. Burada da panjur kullanılmış. Bu sistem de çok iyi. Şöyle dolapları göstereyim. Dolaplar ahşap. Dolapların içerisi gayet kullanışlı. Dolaplar bir tık yetersiz kaldığı için şu alana bir kiler düşünülüyor ve bence çok güzel olur. Evet, dolapların içerisini göstereceğim şimdi size. Öncelikle davlumbazın yanındaki dolabı gösteriyorum. Burası 3 raflı bir dolap. Buraya baharatlar vesaire kullanılabilir. Baharatlar veya yağlar kullanılabilir, koyulabilir. Burayı kapattığımda şöyle bir alan çıkıyor karşımıza. Burası da gayet kullanışlı, geniş bir alan. Burayı kapattığımızda da böyle bir alan çıkıyor. Buraya da şu kısma yine raf gelecek. Buralarda bardaklar koyuluyor zaten. Bu klasik bir durum. Üst kısma da burası bayağı geniş. Yani buraya ne kullanılabilir? Yine aynı şekilde belki raf koyulup bardak, eğer fazla bardak varsa fazla bardak koyulabilir. Veya misafirler için araç gereç şeyler koyulabilir. Burayı da kapatalım. Şöyle bir alan çıkıyor karşımıza. Buraya da, burası 3 raflı bir alan. Buraya da tabaklar vesaire koyulabilir. Şöyle dolap kısmı var. Buranın üstünde de yine bir alan var. Burayı açmayacağım. Yine aynı şekilde düz, geniş bir alan. Buraya da ne koyulabilir? Hani çok kullanılmayan eşyalar koyulabilir. Çünkü buralar ulaşmakta zorlandığımız alanlar olduğu için çok kullandığımız malzemeleri buraya koyduğumuzda buraya ulaşmak çok zor olur. Şöyle açtığımızda burada bulaşık makinesi alanı var.
Burayı açtığımızda burada geniş bir alan var. Antalya bölgesi, şu anda biz Manavgat'tayız. Doğalgaz olmadığı için tüple ocak kullanılıyor. Buraya tüp koyulabilir. Tüp olmasaydı farklı şeyler koyulabilirdi tabii ki. Şöyle bir alan var. Bu da çamaşır makinesi için bir alan. Burası zaten fırının yeri. Burada da fırın gereçleri kullanılacak bir küçük alan var. Buraya geldiğimizde 3 çekmece var. Bu üst çekmeceye kaşık, çatal, bıçak koyulacak. Burayı kapattığımızda bu kısma mutfak gereçleri, yani eldiven, işte havlu, sofra bezi gibi şeyler koyulabilir. En alt kısma da ben olsaydım abur cubur alanı yapardım. Abur cubur koyardım buraya. Çünkü geniş ve tam ona uygun bir alan. Şimdi yine mutfağın tavanı alçıpan tarzı bir şey yapılmış. Evet, mutfaktan da çıkıyoruz. Hemen mutfağın sağında bir lavabo var. Lavabomuz şu anda ışık olmadığı için karanlık. Göründüğü kadar bu şekilde bir alan. Evet, şimdi bu kattaki odalar bitti ve üst kata geçiyoruz. Hemen üst kata şu merdivenlerden çıkıyoruz. Merdivenler ahşap kullanılmış. Bu tarz merdivenlere ben bayılıyorum. Çok güzel, çok modern bence. Evet, yukarıdaki kata çıktığımızda hemen burada bir balkon karşılıyor bizi. Bu balkonda çok güzel, yine dekorasyona çok uygun bir balkon. Ve manzarası da gördüğünüz gibi müthiş. Evet, ben olsaydım bu balkonda çok güzel bir tasarım yapardım. Buraya ahşap balkon mobilyaları koyardım. Çok güzel ışıklandırma yapardım buraya. Mesela şu köşeye, şöyle duvar da var burada, bu köşeye bir ahşap yine ne denir ona? Masa diyelim. Masa koyardım ve burayı kahve köşesi yapardım. Evet, bu balkon böyle. Şimdi hemen diğer kısımlara geçelim. Burada bizi geniş bir koridor karşılıyor. Buraya çok güzel aksesuarlar ayarlanabilir. Mesela şu kısımlara da ışıklandırma yapılabilir. Böyle bu kısımda mesela ben olsaydım depolama gereği duyduğumda buraya bir dolap alır veya dolap yaptırabilirdim. Gayet güzel o yüzden. Üst kısımları göstereyim. Yine spot ışıkları.
Buradan böyle dönüyoruz. Yine bir koridor karşılıyor bizi. Bu koridor evet geniş ve güzel ama mesela biraz daha dar olup bu odaların genişliği daha da arttırılabilirdi. Şimdi şu anda ışığımız olmadığı için bir tık karardı. Hemen zaten panjurlar var. Panjurları açacağım sizin için daha net gösterebilmek için. Şöyle geçiyorum. Burası yatak odası olarak kullanılacak geniş bir alan. Evet, güneşimiz bayağı battığı için kararmaya başladı. Evet, böyle güzel bir alanımız var. Burayı da böyle gösterelim. Şurada hemen bir balkonumuz var yine. Evet, şimdi bu alanda şu kısımda makyaj masası kullanılacak. Hemen şöyle döndüğümüzde buraya yatak gelecek. Şu kısımda, şurası da gardırop olacak. Evet, buradan hemen geniş bir balkona çıkıyoruz. Teras dediğimiz alan. Burası geniş ve çok güzel bir alan. Yine çok güzel bir manzaraya bakıyor. Evet, evin manzarası çok güzel, çok beğendim. Özellikle gün batımını, gün doğumunu görmek bence çok güzel. Ben olsaydım kesinlikle böyle bir ev tercih ederdim. Evet, balkonumuzu da gösterelim. Balkonumuzun hemen solunda bir pencere var. Diğer odanın penceresi. Burası yatak odası olacağı için buradan dışarı çıkmak, misafirlerin buradan dışarı çıkmasının doğru olmayacağını düşünüyoruz. O yüzden şu pencerenin kapı olması çok daha ideal. O yüzden ilerleyen zamanlarda bu pencere kapı olarak kullanılacak, kapı yapılacak. Evet, hemen bu odadan da çıkıyoruz. Ve koridorun hemen sonunda bizi şöyle bir oda karşılıyor. Hemen bu odaya da bakalım. Bu odada kiler olarak kullanılacak bir oda. Bu odayla ilgili çok bir şey anlatmaya gerek yok zaten. Direkt dolaplar gelecek ve kiler olarak kullanılacak. Çok kullanışlı bir oda. Burada hemen flaşı yakıp size şu banyoyu da göstermek istiyorum. Banyoda şöyle bir duş kabini var. Duş kabinimiz, hemen gösterelim şöyle.
Cam malzeme olarak yapılmış. Evet, cam malzeme çok şık ve güzel duruyor. Fakat cam malzemede şöyle bir tehlike var. Herhangi bir darbede kırılabilir. Ama onun haricinde görüntü olarak çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Şöyle bir lavabo var. Çok güzel, kullanışlı bir dolabı var. Alt kısımlarda da yine saklama alanları var. Evet, bu banyoda bu şekilde. Evet, boş ev turumuz burada sona erdi. Bu ev gerçekten çok güzel ve özellikle manzara olarak çok güzel bir ev. Güzel ışık alıyor. Bizim için kışın güneş ışığı alması biliyorsunuz ki çok önemli. Doğalgaz yakanlar veya klima kullananlar için daha ekonomik diyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu evin ayrıca çeyiz yerleştirmesini, temizlenmesini ve son olarak misafir olarak geldiğim hallerini de tabii ki de çekeceğim. Boş ev turu benim de çok ilgimi çeken bir şey olduğu için sizinle de bunu çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum evle ilgili. Şurada şu olabilir veya burası şu şekilde kullanılabilir diye. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.